Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün otobüs simülatörle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Oyunun herhangi bir yerinde hileyi verme ihtimalim var. Bilginiz olsun. Sonuna kadar hiçbir şekilde atlamadan izlerseniz belki hileyle karşılaşma ihtimaliniz var. Bu arada çok güzel bir hile yaptım arkadaşlar ve işledi gerçekten de, bunun işleyeceğini düşünmemiştim. Yani yaklaşık kırk elli tane şey açtık, şehir açtık arkadaşlar. Bayağı bir uğraştık. Yani para konusunda sıkıntımız yok. Paramız yani çok fazla gerek yok. Önceden bir milyonlarda tutuyordum ama şu an bir milyona yakın e, yeni bir araçla karşınızdayım. Bu arada çekilişlerimiz de var arkadaşlar. Zaten çoğu kişi çekilişe katılmaya niyeti yok. Çekilişlerimizde küçük çekilişler değil, büyük çekilişler. Kesinlikle çekilişe katılın arkadaşlar derim yani. Böyle çekilişler kaçırılmamalı. Evet, şimdi bizim elimizde gideceğimiz şehirleri sizlere göstereceğim. Kanala abone oldun mu? Oldun. Videoyu beğendin mi? Beğendin. Yorum yaptın mı? Yaptın. Teşekkür ederim. Cansın. Ve videoyu paylaş. Güzel kardeşim. Evet, seferimizi yapalım abi. Kuşadası, Aydın, Nazilli, İzmir. Nazilli'yi ilk defa duydum. Böyle bir il yok. Beni kandırmışlar. Kuşadası'ndan yolculuğa başlıyoruz. Kuşadası böyle mi lan? Bakalım. Kuşadası'nı şöyle sizlere göstereyim. Yani gördüğünüz Kuşadası bence böyle değildir abi. Bu bir terminalin özentisi gibi bir şey. Bence bu oyuna bir güncelleme gelmeli bana kalırsa. Bugün Şaban'ın... Of, arabanın sesini duydunuz mu beyler? Çakır çakır. Abi araba dedim böyle ses çıkarmalı. Bak bak bak. Con con. Eski usul. Baba araç mükemmel. Of, sesler bile mükemmel.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir.
Abi görüyorsunuz.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Anlatmaya gerek yok.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Milattan önce kalmış bir otobüsle karşınızdayım. Çok eski bir otobüs. Bu otobüs şu an piyasada çok fazla yok. O yüzden biz bu otobüste yolculuğumuzu yapacağız. Bakalım kaç basacak. Ben çok merak ediyorum bu otobüs kaç basar. Ben bu otobüsü garajımda tutmuşum. Niye tutmuşum onu da bilmiyorum. Bugüne nasipmiş. Bakalım bu video izlenecek mi? Çok merak ediyorum açıkçası. İzlenir mi? Hiçbir fikrim yok. Bazen izlenmiyor.
Rota oluşturuldu.
Çok şaşırtıcı şeyler. Evet, rotamızı oluşturduk. Şunları kapatalım. Abi yolculuğumuz. Abi sese bak be.
Titreşimli la. Baba otobüs dedim mi böyle olmalı ya. Ya diğer otobüsler bu kadar ilham vermiyor bana. Bak bak bak. Hıza bak bak.
Rota oluşturuldu.
Anlık hızlanıyor be. Bak baba bak. Kalite dedim mi böyle olmalı. Bak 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 bak. Şekilli şukurlu. Of of of. Baba hız dedim mi bu şekilde hızlanmalı bir araç. Bak bak nasıl basıyor. Uf. Abi. Felaket ya. Ve kontrolü çok güzel arkadaşlar. Yani bakın ha. Çok güzel. Abi çok iyi bir kontrol. Araçta böyle bir kontrol var ya. Uf. Bak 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 bak. Saniyede seksen beş oldu. Of iyi. Çok iyi abi. Akıyor lan araba. Ama yavaşladı sanki. seksen iki. Lan seksen iki mi basıyor bu araba? seksen iki basmıyordur baba. Bak yüzü rahat görür bu araç. Her türlü görür. Lafını etmeyin kardeş. Bu araç görür. Yüzü de görür. yüz elliyi de görür. Bir oyuna güncelleme gelmeli değil mi? Bence de gelmeli artık. Ben oyundan gerçekten de sıkılmaya başladım çünkü. Eskisi kadar da zaten izlenmiyor. Sıkıcı. Ne çarpıyorsun be dayıoğlu? Uf uf uf, akıcılığa bak be. Abi bir otobüs böyle akar mı ya? Şuraya bak ya. Abi şurayı var ya, ben normalde hep diğer otobüslerle çarparak giderim. Abi şu otobüs öyle güzel aktı ki. Anam bak şurada nazar değdirdik la kendimize. Abi otobüs çok güzel akıyor yalnız ha. Abi kalite. Kalite marka. Yani bence bu otobüs bu kadar kaliteli olabilir mi? Olabilir. Abi çok kaliteli bir otobüs ya. Aşırı kaliteli ya. Bence alınmalı yani. Uf, şu güzelliğe bak be. Oyuna çok ciddi güncellemeler gelmeli. Bana kalırsa grafikler güncellenmeli. Bence terminallerde değişiklikler yapılmalı. Büyük şehirlerin terminalleri tamam okey güzel. Ama küçük şehirlerin terminalleri genelde berbat. Bazı terminaller birbirleriyle uyuşmuyor. Kopyala yapıştır yapmışlar bazı terminalleri. Ben yani o şehirlerin terminallerinin öyle olduğunu düşünmüyorum. Bana katılanlar varsa yorum yapsın. Açıkçası bu oyuna ciddi güncellemeler gelmeli.
Artık yapmalar lazım. İzmir'e gidiyoruz bakarım. İzmit miydi? İzmir'e gidiyoruz evet. İzmir'in terminaline hiç gitmedim videodayken. Daha önceden çok gittim. Bakalım İzmir terminali nasıl? Ben merak ediyorum açıkçası İzmir terminali nasıl? Yani merakı gidermek istiyorum açıkçası. Bakalım İzmir terminaline gittiğimizde ne sonuçla karşılaşacağız? Bas gaza. Abi senin arabanı... Ya bak. Kardeş. Eşek kadar arabam var. Düzgün sür şu arabayı ya. Ya hata bende miydi kardeş? Yorumlarda belirtin abi. Hatalı ben miyim? O şoför mü? Bence o. Tamam şu an durum ne? yüzde yüz abi. Zaten çarpmamıza rağmen gayet kaliteli gidiyoruz. on dokuz kilometre falan kaldı İlk terminalimize. Kısa terminaller arkadaşlar. Birbirlerine yakınlar terminaller. Bak yine yapıyor aynısını. Ya abi sen ne çakal herifsin ya. Bak şu dönüşler. Abi ben bu araçla bir şey söyleyeyim mi? Ben bu araçla her yolu giderim rahat. Bak çok hafif çarpmalar olabilir. Ben zaten hani profesyonel sürücü değilim. Ama bu tarz yollarda ben normalde hep çarpa çarpa giderim. Abi akıyor. Gördüğünüz akıyor yani. Araç akarak gidiyor ya. Akarak gidiyor reis. Ulan bu video bir de izleniyormuş. Ya izlenmez be ya. Nerede eski günler nerede? Abi izlemiyor kim kimse. Üç günde bir video biraz izlendi baktı mı? Kaldı o noktada. Oğlum bin izlenme ne la? Dalga mı geçiyorsunuz? Baba. Yolumuz yokuş. Bakalım ne olacak, sonumuz hayır olsun. Evet. İzmir terminaline an itibariyle gelmiş bulunmaktayız. Bakalım İzmir terminali nasıl? Gerçekte İzmirliler buradaysa yorumlarda belirtsin abi. İzmir terminali böyle mi? Ya biraz e, şey terminaline çok benzettim. Diğer terminallere biraz benziyor gibi. Bak yine kopyala yapıştır yapmışlar gibi geldi bana. Baba şuradan giriş varmış. Açıkçası İzmir terminali bu kadar küçük bir terminal mi ya? Ha, İzmir'e şey önemsememişler mi acaba?
Varış noktasına ulaştınız.
Kapatma lan dingil. Ağabeyin geliyor. Abi bu İzmir terminali olduğuna emin miyiz acaba ya? Abi İzmir terminali böyle mi lan?
Arkadaşlar İzmir terminali böyle mi? Büyük. Aydın'mış lan. Ben de İzmir sandım ha. Aydın terminaliymiş oğlum. Kafam karıştı. Ben de İzmir zannettim lan. İzmir terminali bu kadar küçük olmaz lan normalde. Hayatta bu kadar küçük olmaz abi. İzmir terminaline giden var mı aranızda? Ben gitmedim. İlk defa gideceğim diyenler varsa yorumlarda belirtsin. Benimle birlikte gitsin. Aldın mı çayını kahveni? Aldın aldın eminim.
Rota oluşturuldu.
Oto oluşturdu babak. Babak. Of, şu otobüsün sesi var ya, beni benden alıyor ya. Çok pis çarpıyoruz yalnız. Baba karşıya geçmem lazım ama nasıl geçeceğim? Şimdi benim karşıya geçmem için şöyle bir şey yapsam. Of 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 of. Geçire geçire geçtik. Ya. Ne yapalım baba ya? Araçta da sorun var, ben ne yapayım? Bunlar hemen acıkıyor ya. Ne değişik varlıklarsınız be. Abi araba akıyor yalnız. Ben bu arabayı çok beğendim arkadaşlar. Yani kalibresi falan, aracın dönüşleri falan çok iyi. Açıkçası hızlı olmasına rağmen böyle çok sert çarpmıyor. Hani kontrol edilebilecek bir araç ve hız konusunda gayet mükemmel, konforlu bir araç diyebilirim. Açıkçası zamanın, dönemin bin dokuz yüz doksanlar, bin dokuz yüz seksenlerin en kaliteli arabası diyebilirim. O, o zamanlar yaşayanlar bilir, bu tarz otobüsler o zamanlar şehirler arası otobüslerdi. Şu an ise bu tarz otobüsler piyasada bulamazsın abi. Ya bak. Eşeklerin hatası yüzünden biz hata yapmış oluyoruz. Senin hatan abi. Ben, ben sana bir şey yapmadım. Sen kendi hatanı benim üstüme yığamazsın kardeş. Adamın kendi hatası yani kardeş. Yani gördünüz. Anlatmaya gerek yok. Adamın hatası. Baba bugün bir rekoru denemeye çalışacağız. Cuma günü e, üç. Bakalım yapabilecek miyiz? İstediğimiz rekoru kırabilecek miyiz? Ben açıkçası bir rekor denemesi yapmak istiyorum. Kendi adıma. Kimsenin bana destek çıkmadığı şu dönemde. Oğlum katıl butonumuz var. Bir kişi bile gidip katılan bize destek çıkmıyor ya. Abi katılı boşuna koyduk ya. Millet aç aç. Millet benden daha çok aç. Milletin para ihtiyacı var. Bak araba dönüşlerde kendisi yavaşlıyor, anladın mı? Kendi kendini kendisi yavaşlatıyor. Entegre edilmiş bir araba.
Abi vallahi şu an bir günde dört beş tane video çekip kanala atmak istiyorum. Bakalım kanalda biraz bir şeyler yapmak istiyorum bugün. Bugün biraz kitleyi kanala kitlemek istiyorum ve kanalda gerçekten de biraz izlenme almak istiyorum ama bakalım alabilecek miyim istediğim izlenmeyi. Açıkçası alacağımı düşünüyorum. Bakalım. Baba basalım gaza. Nitromuz yok ama gazımız var. Bu arabanın bir de sarı modeliyle teste çıkalım. Bakalım ne olacak. Bir de mavi modeliyle çıkalım. Bir de siyah beyaz modeliyle yola çıkarız. Ne dersiniz? Yaparız abi biz bu sporu. Yaparız. Yaparız baba. Ayıpsınız. Kardeş önümden çıksana. Bak. Değişik varlık, değişik varlık. Ben başka bir şey demiyorum. Bütün şehirlere gideceğiz arkadaşlar. Batıdaki bütün şehirleri gezeceğiz çok kısa sürede. Bu araçla gezeceğiz bu arada. Eski usul arabaları severim ben. Antik abi. Abi dönüşe bak ya abi. Kalibreli ya. Abi yok ya bak diğer araçlar, ben diğer araçlarda hayatta bunu yapamam yani. Baksana çok güzel dönmüyor mu? Abi çok iyi ya. Çok iyi abi, çok iyi. Açıkçası bu dönüşler. Lan çık çık. Önden çık. Baba biz bu işi çözdük. Bu mantığı çözdük. Karışmayın bende. Kral bu işi yapıyor. Baba motorumuz çır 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 çır. Yani. Anlıyorsunuz mu? Bakalım hangi videomuz tutacak. Beyaz mı, siyah mı, sarı mı, kırmızı mı, mavi mi? Hadi bakalım. Abo! Bu ne tane? Oo. Burada dönüş varmış. Abi burası hangi terminal? Abi İzmir değildir baba ya. Bak gerçekten anlamadığım noktada şurası. İzmir terminalinden mi çıktık? Nereden biz çıktık abi? İzmir terminaline ne zaman gideceğiz? İzmir terminali böyle değildir abi. Bunlar, bunlar en küçük şehirlerin terminalidir yani. Abi büyük şehirler böyle terminaller yapmaz. Bu ne terminali?
Varış noktasına ulaştınız.
Vallahi bilmiyorum. Giriyorum baba. Pataküte yani. Baba biz bu işi, bu sporu yapıyoruz be ya. Neresi burası? Oğlum buranın adı yok mu? Nerede yazıyor la? Ha, iki terminaldeyim ben. Terminalin ismi yok. Haydi baba, haydi baba. Oğlum çok yavaşlar la bunlar. Vallahi böyle olmaz ha. Evet, İzmir. Son terminalimiz Büyükşehir İzmir.
Rota oluşturuldu.
Abi yüz elli iki kilometre Büyükşehir'e gidince demek ki uzaklık çok olacakmış. Baba şuradan şey dönüşüm yap. Oğlum ne dönüş lan o? Ha, şey yapacağız. Baba açsana kapıyı. Hemen direkt şeyden döneceğiz hızlıca.
Rota oluşturuldu.
Aynen böyle. Ve dümdüz gaza basıyoruz. Bu araba yarı yolda kalacak gibi ama. Sıkıntı orada. Bu arabayla yola çıkılmıyor. Benzin erken bitiyor. Dev, eski devir yani böyle bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz seksenlerden kalan otobüs, Mercedeslerin otobüsleri çok benzin harcıyormuş oyuna göre. Bak gerçekte bilmiyorum. Ama harcar yani. O devirin arabaları gerçekten de çok benzin harcıyor olabilir. Bakalım. yüz kilometremiz var abi. yüz kilometreyi bu araba beş dakikada gider. beş dakikada gitmese bile yedi sekiz dakikada gider yani. Hemen efendim, hemen efendim. Abi araba arabadır. Bakalım İzmir'in, e, terminalinde büyük değişiklik var mı? Aynı mı? Ya uzun zamandır ciddi güncellemeler yok oyunda. Bence bir güncelleme yapmaları lazım. Yani ciddi bir değişiklik olmalı. Açıkçası benim istediğim güncelleme henüz daha gelmedi. Ve o güncellemenin gelmesini ben açıkçası çok istiyorum. Oğlum benzinlik yok mu ya? Şu arabayı silseydik ya. Kirlenmeye başladı araba.
Yani bilmiyorum, bu araba da çok erken kirleniyor ya. Benzin yüzde on altı falan kalmış. Külüstür araba ne abi, ne bekliyorsun yani? Külüstürlerden ne bekliyorsun reis? Araba külüstür yani. Bakalım yarın istediğim hedefe olabile-, ulaşabileceğim mi? Ama bir yandan da aslında istediğimiz videoları bir günde iki üç video YouTube kanalına atmak gerçekten de çok zor. Hani üç tane video çekmek, dört tane video çekmek, bunları YouTube'a atmak, bunlar çok zor işler. Aylarda bir benzinlik var. Bu arabayı bir temizleyelim abi. Çünkü bir sonraki videonun, eee, şeyinde farklı bir renk araba denemesi yapacağız. Bu araba bizim şeyimizde, galerimizde temiz kalsın. Uğraşamam ben şimdi onunla. Vallahi uğraşamam abi. Var mı? Benzinlik mi sadece var? Allah sizin belanızı vermesin. Ben benzinliği ne yapayım? Abi ben temizleme yeri de vardır diye düşündüm ama yokmuş. Bu benim moralimi bozdu arkadaşlar. Temizleme yeri vardır diye düşündüm ama işte iş, işler istediğimiz gibi gitmedi. Bakalım. Abi çok yavaş gidiyor araba ya. Çok yavaş ya. Bak benzin de çok az kaldı. Araba tekleyecek, yarı yolda kaldık. Kesinlikle yarı yolda kaldık abi. Hı hı. Yarı yolda kaldık aynen.
Sağdan çıkın.
Gitmez bu araba abi. O kadar yolu nasıl gidecek bu araba abi? Şaka mısın sen ya? Bak bak bak. Şöyle baba dönüyoruz. Bak. Abi nazar değdirdim arabaya ya. Vallahi nazar değdirdim. Güzelim arabaya nazar değdirdik ya. Benzin bitti arkadaşlar. Yani yaklaşık iki yüz kilometre bu arabanın benzini hemen bitiyor. E, eski model araba, ne bekliyorsun?
Araba şu an gidiyor. Benzini hızlandırdı bak. Fark etti araba kendi kendine gittiğini. Ya büyükşehir terminaline gitmek ayrı bir özellikçilik. Bilmiyorum, Ankara, İstanbul'u videoda denedik. İzmir'i videoya hiç almamıştık. İlk defa bir İzmir'i deneyeceğiz. Bakalım istediğimiz gibi olacak mı? Umarım istediğimiz gibi olur. Ben açıkçası istediğim gibi olmasını istiyorum. Abi yirmi beş kilometre yol var. Yaklaşık yirmi iki dakikadır yoldayız. Bu araba çok yavaş bu arada. O kesin. Benzini çok erken bitiyor. Bu kötü bir şey tabii ki de. Ee, kaliteli bir araba mı? Yani bence diğerlerine göre daha kontrollü bir araba. Ama kalite konusunda bence sınıfta kaldı. Çünkü kaliteli değil. İstoş. Abi işte diyorum ya bak, İzmir terminali küçük terminal olmaz. İmkanı yok abi. Koskocaman terminal yani. Böyle terminalleri küçük yapmazlar. Çünkü büyük şehir abi. Sen büyük şehir terminali nasıl küçük yapacaksın abi?
Varış noktasına ulaştınız.
Nerede la bu? Ha bak şuradaymış. Abi koskocaman İzmir yani. Adı üstünde İzmir. İzmir. Heh, park edemedik. Nerede hata yaptık baba? Dön baba. Bas gaza baba. Baba şöyle bir hızlıca. Hemen efendim diyelim. Abi kazandık ama az kazandık. Çok büyük para kazanmadık. Açıkçası bin sekiz yüz lira da bizim dişimizin kovuğuna yetmez. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.